Hayırlı günler, hayırlı sabahlar sevgili YouTube ailem. Şehnazın Elinden YouTube kanalıma ve evime hoş geldiniz. Buradan herkese sevgiler, selamlar. Aksaray altmış sekizden herkese sevgiler, selamlarımı gönderiyorum. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Beni sorarsanız ben de iyiyim. Her zamanki gibi. Kalktık, yedik, içtik, topladık. Sıra yemekte. Gün bir, öğün üç. Birini yerken biri geliyor, birini yerken biri daha birini toplamadan diğeri diğer yemek saati geliyor. Günler kısa malum. Bugün de anayla kız canımız köfte istedi. Sulu köfte, bizim demircinin sulu köftesinden. Onu yapalım dedim ama demircininki gibi olmayacak maalesef. Bizim köyde taşınan ezerler. Taşın üstünde döve döve yaparlar. Ezerler iyice eti, bulguru, her şeyiyle. Öyle yaparlar. Bizim burada da o imkan olmadığı için robotta çekeceğim. Öyle yapacağım. Öyle idare edeceğiz artık. Köye gittiğimizde de öyle dövme köfte yaparız inşallah bir gün. Aslında burada da dövülür de alt fırın olduğu için dövülür. Burada da imkanı var da. Zaten herkes kapalı, bunalımda, hapis hayatı yaşıyor. Bir de güm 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 buradan ses gelirse milleti çıldırtmayalım. Bir de komşularımın küçük çocuğu var. Belki, belki de uyuyorlardır, uyuyordur. O yüzden gürültü yapmak istemedim. Gerek yok kimseyi rahatsız etmeye diye düşündüm. Bu seferlik de zaten robotta çekiyor her zaman, burada olduğumuz zaman, köyde olduğumuz zaman aynı koyu usulü taşta dövüyor. Şimdi de dediğim gibi robotta çekeceğim malzemelerini. Köftemizi yapmaya başlayalım isterseniz. Bismillah diyelim, kolları sıvayalım. Yemeğimize başlayalım hadi. Hep beraber. Köftemiz için öf, yine kamera açıldım, ben dilim tutuluyor niyeyse. Köftemiz için başardım bunu söylemeyi. Biraz gö- tavuk göğsümüz var. Biraz budundan aldım, biraz göğsünden aldım. Olmazsa olmazı ya kıyma olacak ya tavuk göğsü olacak. Kı- e, aslında biz o dövme köfteyi kara etine yaparız. Ondan daha lezzetli olur da bu kolay çekilir robotta diye bundan yapayım dedim bu sefer de. Bu vardı yani. Dediğim gibi göğsümüz var. İnce bulgurumuz var. İçine maydanozumuz var. Şöyle soğanları ufak ufak soydum, dilimledim, robotun içine koydum. Kuru soğanımız var bolca. Yumurta var içine. Tuzu, kırmızı biberi, karabiberi. Başka baharat koymuyoruz biz. İsteyen seven istediği baharatı koyabilir. Ben sadece kırmızı biber, karabiber koyuyorum.
Bu kadar. Malzememiz bu kadar. Etimiz, ince bulgurumuz, soğan, maydanoz, baharat. Yüzüne koymak için de salçamız var şöyle. Yumurtamız var içine. Şimdi başlayalım köftemizi çekmeye. Arkadaşlar ben tavuğumu robotta çektim şöyle gördüğünüz gibi. İçine bulgurunu da attım, ince bulgurunu, soğanını, etini, bulgurunu hepsini, maydanozunu kattım, robotta çektim. Tepsiye aldım şöyle. Şimdi de tuzunu atalım. Baharatlarını atalım şimdi de. Şöyle biraz tuz. Biraz da toz biber, iki, iki tatlı kaşığı. Ölçüm olmaz da benim. Yine de söyleyeyim. Biraz da karabiber. İsteyen istediği baharatı atabilir. Bir tatlı kaşığı kadar da şey karabiber attım. Şimdi yumurtasını da kıracağım. Bunu güzelce yoğuracağım. Özleşene kadar. Bunu yoğurmak için yere oturmam gerekiyor. Burada yapamıyorum. Tezgah yüksek olduğu için kuvvet alamıyorum. Soframı serdim. Tepsimi yere alayım. Orada yapayım, yoğurayım rahatça. Şimdi bunu iyice özleşene kadar güzelce yoğuracağız. Zaten robotta çekince biraz özleşti. Biraz daha yoğuralım şöyle. Bu Aksaray çevresinin bu yemek bir numaralı misafir yemeği, düğün yemeği. Düğünlerde misafir davet edildiğinde, özel günlerde ana yemek olarak mutlaka yapılır. Çok da sevilen bir yemek çeşidi. Bizim köyün bir numaralı düğün yemeği. Bu olmazsa olmaz düğünlerde. Köftemizi iyice yoğurdum, şöyle özleştirdim. Şimdi dökmeye hazır arkadaşlar. Şöyle bir küçük bir şeyle su aldım bir kabına. Şöyle ucundan dökmeye başlayalım. İstediğiniz büyüklükte.
Şöyle yuvarlayıp dökeceğiz. Bu arada beklenen yağmur da geldi. Dışarıda güzelce bir yağmur yağıyor. Allah'ım kimseyi daraltmaz, bunaltmaz. Yağmur yağmıyor, yağmıyor derken geldi. İnşallah çok yağar da yeterli olur. Şöyle şöyle köftelerimizi dökeceğiz. Ben sizleri sıkmayayım arkadaşlar. Köftemi dökmeye devam edeyim. Telefonu açıp kapatmada başka bir sorun. Köftemi döktükten sonra görüşelim. Evet arkadaşlar, ben köfteyi bitirdim. Şöyle yuvarlak yuvarlak yaptım. Yuvarladım, bitirdim. Bir de bizim köfte yapılınca bu köfte çöreksiz de olmaz. Kişi başına birer tane de köfte çöreği yaptım. Bir de fazladan yaptım. Belki bu kısmetlisi gelir diye. Köfteye dövdük mü biz köyde olmazsa olmazımız bu mutlaka olur. Köfte çöreğimiz. Çöreğimizi de yaptım. Köftemi de döktüm. Yani yuvarladım. Bizim köyde döktüm denir. Elimde yıkayayım. Telefonu hep aç, her açıp kapatmamızda da el yıkamak gerekiyor. Böyle bulaşıklı yemek yaptığımız zaman. Yeniyle konuştu bu arada, annem de mutlu.
Tabii ki.
Onların sesini duyunca.
Sizinle sizlerle konuştuğum için gayet görmüş gibi oldum teslime. Çok mutluyum. Bu arada kotelerimiz de hazır.
Şöyle durayım da camın ışığı düştü.
Kotelerimiz de hazır. Buyurun gelin yiyelim.
İnşallah şu virüs bitsin de hep beraber yeriz.
Bu kotemizden de memleket, memleketimizin şeyi geleneğe, göreneğe doyurucu, misafir ağırlayıcı ve misafiri doyurucu olduğu için biz de memnun oluyor, memnun, memnun edici bir tür yemeğimiz.
Sevilen bir yemek türümüz.
Sevilen bir yemek türümüz. Bu düğünlerimizde, nişanlarımızda, her türlü şeylerimizde bu anca bizi kaldıran yemek. Bizim yükümüzü kaldıran yemek.
Soğan yanacak. Selamını sal da gideyim.
Hadi.
<laughs> Teslime güle.
<laughs> Çok selam söylüyorum. Öpüyorum hepinizi. Tevrat hariç.
Niye canım?
<laughs>
Onda, onu niye seçiyorsun? Kaç kere?
O aramıyor anası yapılır.
Ee, kaç kere aradı ya.
Daha teslime bile aramamış.
Arar. E, Tevrat Teslime'den çok aradı. Teslime'nin sebebi varmış.
İyi, iyi, haydi soğanı yakma yürü.
Herkese selam söylüyor bu arada annem de. Ben toparlayayım, o toparlayamadı. Bizi tanıyan herkese selamlar, sevgiler.
Lütfiye'ye, Hatice'ye, Venansa. Geçen Venans'ı unutmuşsun.
Ana oğul fenansa.
Ondan sonra şey, Havana Yıldız'a,
Teslime yeğenine, immanı hısımına.
İmanası masaldık işte eli kere salınmaz ki yaşlanmaydı.
Ondan sonra herkese selamlar diyelim.
Herkese selam.
Köftemizin suyunu da şöyle tencereye koydum. O orada kaynaya duruyor. Bir kaşık da tuz attım tatlı kaşığıyla. Tuzunu biraz az atıyorum yemeklerim hasta olduğu için. İki tane tansiyon hastası var evde. Bir de yüzüne bir soğan yaparız köftenin yüzüne. Piştikten sonra bir tane soğan doğradım ince ince. Bu soğanımız da burada kavruluyor. Köftemizin suyu da burada kaynıyor. Köftemiz de burada bekliyor. Köfteyi önce kaynanam küçük küçük dökerdi. Leblebi gibi gibi daha güzel olur diye derlerdi. Aksaray küçük döker. Bizim köyde normal orta karar döker böyle. Ben de küçük küçük başlarım köfteye, kibar kibar olsun diye, erindikçe bü- şeyi büyür. Ee, ebatı büyümeye başlar. Rahmetli Ümmüye nenem vardı. Allah rahmet eylesin. Nur içinde yatsın. Ümmüye nenemin köfteleri koca koca olurdu. Küçük küçük başlarım. Köfte bitene kadar yoruldukça, erindikçe köfteler Ümmüye nenemin köftesi gibi olmaya başlar koca koca. Yine öyle yaptım. <clears throat> Alttakiler küçük, üsttekiler büyük. Analı kızlı köfte gibi oldu. Soğanımız da kavruluyor. Bu arada annem de namaz kılmaya gittiydi. Oradan da içeri gitti. Teyzemin kızıyla görüştük bugün. Bir de ona mutlu oldum. İyi ki bu telefonlar var vallahi. Bu telefonlar da olmasa biz fıttırırız herhalde. Buradan <clears throat> Teslimeye de, görümcelerine, kayınvalidesine, kayınbabası hastaymış, ona geçmiş olsun dileklerimi ileteyim. Hepinize sevgiler, saygılar. Teslime, Sevil, Ayşe, Ferhan, eşlerinize, sizlere hep ayrı ayrı sevgiler, selamlar. Soğanımızı da karıştırayım bu arada da yanmasın.
Soğanımız kavruldu arkadaşlar. Salçasını koydum. Biraz da biber atalım. Toz biber. Şöyle döküvereyim. İnşallah lappadan gitmez. Biberimizi de attık. Salçamızı da koyduk. Soğanımız hazır. Altını kapatalım. Burada suyumuz da kaynadı bu arada. Ben köftelerimi atayım içine. Tekrar görüşelim. Köftemizi attım suyumuzun içine. Kaynamaya bıraktım. Bu kaynamaya başladı mı soğanımızı ilave edeceğiz. Kavrulmuş soğanımızı. Bir iki de onunla fıkırdayacak. Köftelerimiz hazır. Ağzını kapatalım şöyle yarım taşmasın da. O kaynayana kadar ben de şu salçamızı ne toparlayayım. Şöyle yerine koyayım. Köftelerimiz kaynadı arkadaşlar şöyle. Şimdi soğanımızı ekleyelim, kavurduğumuz soğanı. Bir iki de bundan kaynasın. Ondan sonra hazır. Altını da kısayım. Bu burada kendi halinde bir şey dursun. Soğanını ekledik. Köftemiz burada kaynarken şöyle tavanın içine birazcık yağ döktüm. Köfte çöreklerimizi koydum. Yavaş yavaş bunlar da burada pişiyorlar. Ana. Tek elimle tutamadım tavayı. Gördüğünüz gibi çöreklerimiz de burada pişiyor. Bunlar pişerken de ben şu bulaşığımı tezgahımın üstünü toplayayım. Dediğim gibi bulaşığıyla çamaşır her zaman bereketli oluyor niyeyse. Gördüğünüz gibi lavabo bulaşığıyla doldu. Ben bunları toplaya durayım, yıkaya durayım. Yemeğimiz de orada pişsin. Tekrar görüşelim. Köftemiz pişti arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Burada da köfte çöreğimiz pişti. Şimdi bunları tabaklara alayım.
Köfte çöreklerimiz de hazır. Köftemizi de şöyle bir tabağa koyalım. Biraz soğusun. Şuradan bir kepçe alayım. Bakalım işin ustasına bir test ettirelim her zamanki gibi. Nasıl olmuş? Tek elimle de dökme, dökmeden koyabilirsin. Biraz da suyundan koyalım. Köfte çöreklerimiz hazır. Köftemiz hazır arkadaşlar. Rabbim bugün de bunu kısmet etmiş bize. Nasibimize bunu göndermiş. Bugün de böyle olsun. Bizlere afiyet olsun. Bugünlük de böyle oldu arkadaşlar. Dediğim gibi köfte çöreğimiz pişti, köftemiz pişti. Şimdi iş ustasına tattırmaya geldi sıra. Usta da içeride Esra Erol izliyor. Bugün mutfağa gelmedi. Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Sizlerin sayesinde büyüyeceğim, büyüyeceğiz hepimiz. Kanalı olan herkes, tüm arkadaşlarım. Allah kimsenin emeğini boşa çıkartmasın. Abone olursanız çok sevinirim. Beğenilerinizi bekliyorum. Aboneleriniz abone olmanızı bekliyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Kanalımda kalın. Herkese sevgiler, selamlar. Görüşmek üzere.